Mart iki bin yirmi dört. Hava güneşli ama su on derece. Badim Emrah'la dalış yapıyoruz. Bu dalışta beraber nefesimizi tutalım. Birkaç nefes aldıktan sonra derin bir nefes alarak şnorkeli çıkartıp burnu tutarak dalıyorum. Zemine veya duracağımız derinliğe ulaşıncaya kadar sürekli kulak eşitleme yapmamız gerekiyor. Şu anda sürü balıkları olmadığı için agaşon yerine baskın tekniği ile gezerek balığı arıyorum. Kayaların etrafında eşkina veya kikla oluyor. Atış yapacağım balık göremediğim için yüzeye yöneliyorum. O anda diğer kayanın önünde duran kiklayı fark edip tekrar dibe yönelerek üç metre aşağıdaki kiklaya atış yapıyorum. Avladığım kiklanın yediği küçük ıstakozun kabuğu. Bölgedeki ıstakozların sayısının az olmasında belki de kiklaların fazla oluşu etkilidir. Emrah güzel boy bir eşkina avladı. Benim de görüp uzak olduğu için atış yapmadığım eşkina Emrah'tan kaçamamış. Ve tekrar dalıyorum.
Maskeme biraz su giriyor ama problem değil. Kayaların arasına bakınıyorum. Buralarda kışın kıyılarda sadece kiklalar kalıyor. Şanslıysanız karagöz, eşkina veya kırlangıç da denk gelebilir. Balıklar olmasa da ortam tamamen cansız değil. Kayaların arasında uçuşan planktonları toplamak için bekleyen bir tüp kurdu. Kumda yatan şirin vatoz. Vatozların çoğu zehirlidir. Türünü bilmediğiniz bir vatoz kuyruğundaki iğnesiyle sizi sokabilir. Bu Raja radula zararsızdır. Bu dalışla ilk defa giydiğim sumut elbisem balıklardaki gibi pürüzsüz yüzeyi sayesinde suda akmayı kolaylaştırarak şu anda gördüğünüz gibi daha hızlı hareket etmemi sağlıyor. Sağa doğru giden iri bir kikla. Karnı şişkin, yumurtalı olduğu için atış yapmıyorum. Hayalet ağ.
Yine iri bir kikla kayanın arasına giriyor. Dışarıda bekleyen küçük ama öndeki diğer balığı görebiliyorum. Atış yaptığım iri kikla kayanın arasına sıkıştığı için yüzeye çıkıyorum. Tekrar nefeslendikten sonra balığı alıyorum. Emrah'la aynı yerde on on iki metrelerde dalıyoruz. Birçok kayada kikla var ama şiş kayaya takılmasın diye atış yapmıyorum. Balığı avladıktan sonra da kaya arasına girebiliyor. Bunlar mavi erkek kiklalar. Kısmette olan kadar balıkla çıkıyoruz. Bugün hava güneşli olsa da su soğuk. Önceki hafta hava kapalıydı. Yine beraber nefes tutalım. İki kez normal nefes aldıktan sonra üçüncüde derin nefes alıp dalıyoruz.
Çoğu kayada kiklaları görüyorum. Fakat sadece dışarıda görünen birkaç erkek kiklayı avlıyorum. Tüm kiklalar doğuştan dişidir. Daha sonra ortamda erkek az ise cinsiyet değiştirirler. Bu yüzden küçükleri avlamaktan kaçınmak gerekir. Dişleri sayesinde kabuklu birçok tür ile beslenebilir. Alttan yine dişi bir kikla geçiyor. Cinsiyet ayrımında genellikle asker desenli ve düz renk olanlar erkek, beyaz benekliler ise dişi oluyor. Marmara'da doğal düşmanları olmadığı için bizim avladıklarımız dengeyi sağlamak açısından da önemli. Bu kadar av yeterli. Kayanın üzerinde çekingen bir canlı. Deniz örümceği Maja. Midyelerin kapağını açacak kadar güçlü değil. Bir parça midye ikram edip dalışı bitiriyorum. Merak edenler için dalış kıyafetim karbon sumut. Dışında kumaş olmadığı için sudan çıkınca anında kurur. Ve suda bir balık gibi hareket etmenize olanak sağlar.
Katkılarından dolayı Hydra Diving'e teşekkürler. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, sonraki videolar için abone olmayı unutmayın.